İstanbul depremi bekliyor, bunu biliyoruz. Binaların hali ortada. Yenilerini yapmadığımız sürece birçoğu yıkılacak. Bu felakete bir de doğalgazda patlama ve yangın felaketi eklenmesin diye bazı önlemler alındı.
Deprem olduktan sonra depremden çok daha fazla kayıplara sebep olabilecek ikincil felaketler söz konusu olabiliyor.
Deprem beraberinde yangın, gaz kaçağı ya da patlamayı da getirebiliyor. Bu da felaketin boyutunun büyümesi, kayıpların artması demek. Olası felaketler içinse İstanbul'da erken uyarı sistemi var.
Tüm sisteme anında müdahale edecek yetkinliğe gelmiş bir sistemden söz ediyoruz.
Tuzla'dan Sinanoba'ya, Heybeliada'ya kadar İstanbul'un birçok yerinde Kandilli Rasathanesi'ne ait deprem sensörleri var. Bu sensörler deprem anındaki hareketliliği algıladıktan sonra veriler aynı zamanda İGDAŞ'ın izleme merkezine düşüyor.
İstanbul'un tamamında herhangi bir yer sarsıntısı söz konusu olursa Kandilli Rasathanesi'ne ait Marmara'nın kıyılarına yerleştirilmiş sensörlerden gelen veriler bu kayıt cihazlarımıza şu anda içinde bulunduğumuz binadan ana kumanda merkezimiz aracılığıyla saliselik olarak iletiliyor ve bu 850 noktadaki kayıt cihazlarımız o an doğalgaz arzını kapatacak sistemi, mekanizmayı harekete geçiriyorlar.
Olası bir deprem anında kıyılarda yerdeki hareketliliği tespit eden cihazlar saliseler içinde İstanbul'un 850 noktasında olan cihazlara tek tek sinyal gönderiyor ve doğalgaz hattı anında kapatılıyor.
Ekranda gördüğünüz bu İstanbul haritasının üzerindeki yeşil noktalar biraz evvel ifade ettiğim 850 adet kuvvetli yer hareketi kayıt cihazımızı ifade ediyor.
Yerli üretim olan bu cihazlar İstanbul'un 39 ilçesinde farklı noktalarda konumlandırılmış.
2020 yıl içinde yaptığımız yatırımla daha akıllı hale getirdik. Şu anda bir sarsıntı olduğunda 3 ayrı bileşene, kritere bakarak sistem karar veriyor. Bu bir yer sarsıntısıdır. Hayır, bu bir kamyon çarptı. Hayır, bu biraz önce söylediğiniz gibi bir patlamadır. Bunu 3 ayrı bileşene bakıp teyit edip ondan sonra deprem olduğuna karar verip sistem kapatıyor.
Kaza ya da patlama mı oldu yoksa deprem mi? Sistem bunun ayrımını da yapıyor.
Amaç ikincil felaketleri minimize etmek. 3.1'de bu sistem çalışmıyor. Önemli olan yıkıcı bir deprem anında bu sistemin devreye girmesi.
Yani kesinti sarsıntının yıkıcılık etkisine göre yapılıyor. Son olarak İstanbul'daki 5.8'lik depremde test edildi. Depremin yıkıcılık etkisi az olduğu için sistem gazı kesmedi.